Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, yani söylüyorum sonra Sayın Başkan olayı farklı noktaya çekiyor. Yine dehşet ve ibretle sizi izliyoruz. Yani bu kurnazlık nedir veya uyanıklığı anlayabilmiş değilim. Bu kararın Büyükşehir'de alındığı tarih belli. Bu kararın Esenyurt Belediyesi'ne tebliğ edildiği tarih belli. Sizin bu kararı Esenyurt Belediye Meclisi'ne getirdiğiniz tarih de belli. on sekiz ay sonra Esenyurt Belediyesi'ne Büyükşehir'in gönderdiği tarihten sonra siz bu meclise getirdiniz. Madem bu kadar elzem ve bu kadar acil bir konu idi, on sekiz ay neden bunu sümen altı ettiniz? İki, bu konuyla alakalı olarak İmar Komisyon Başkanımızın ifadesi çok açık ve çok net. beş binlik planı olmayan bir yerin binlik planlarına plan notu eklenmez diyor. Kanunen bu böyle. Burada şunu da merak ediyorum ve bu konuyla ilgili olarak ilgili arkadaşlarımızın lütfen Esenyurt kamuoyuna bu konuyla alakalı olarak lütfen Esenyurt kamuoyuna doğru bilgileri verelim.
Arkadaşlar.
Şimdi bizim ilçemizin üç yılı aşkın bir süreden fazladır. beş binlik planları yok. Da bizim planlarımızın iptaliyle ilgili sebep çok basit. Bir yerdeki bir uygulamayla alakalı. Mahkeme bu konuyla ilgili kararı veriyor ama onun evvelinde vatandaşın o konuyla ilgili zararı, ziyanı gideriliyor, durumu düzeltiliyor. Fakat mahkemenin verdiği karar ve bir de çok genel bir karar veriyor. Aslında parsel bazlı bir uygulama veya bir iptal gerekecekken tüm genelle ilgili verince bir anda Esenyurt'un beş binlik planları iptal oluyor. Şimdi bunu da geçtim. Üç buçuk yıldır iktidarsınız ve Büyükşehir Belediyesi bu konuyla ilgili çalışma yapıyor. Şimdi madem bu kadar böyle imar rantına karşısınız, imarla ilgili her şekilde sütten çıkmış ak kaşıksınız. Ya ben merak ediyorum. Mesela sizin Esenyurt Belediyesi olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi Planlama Müdürlüğü'ne yazdığınız görüş yazısında beş binlik planlarla ilgili olarak talepleriniz nelerdi? Bunu lütfen dürüstçe izah edin. En kibar ifadeyle söylüyorum. Bu metinler bizde de var. İki, şu an sizin iktidarda olduğunuz Büyükşehir Belediyesi'nin Planlama Müdürlüğü'nün İmar Komisyonu'na, Büyükşehir Belediyesi İmar Komisyonu'na, Esenyurt Belediyesi'nin beş binlik planlarıyla ilgili sunduğu planın içeriğini izah eder misiniz bize? Ve orada neler vardı ki İmar Komisyonu bu planları tekrar müdürlüğüne iade etti? Sizin Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi ile diyaloğunuz mu yok? İrtibatınız mı yok? İlişkiniz mi yok? Yoksa kusura bakmayın burada bir tiyatro mu oynanıyor? Söylemlerinizle eylemleriniz örtüşmüyor mu? Bunu lütfen kamuoyuna açıklayın. Siz açıklamazsanız biz açıklayacağız. Hiç böyle ortada kendinizi kahraman ilan edecek durumunuz yok. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Bakın çok net söylüyorum. Çok güzel bir sözdür. Don Kişot olmak için yola çıkıp Sanco Panco olarak dönenler çok. Bu konuyla ilgili olarak kalkıp da bize laf edebilecek durumda değilsiniz. Büyükşehir'deki beş binlik plan teklifiniz ortada. İade edildi. Bizim çoğunlukta olduğumuz İmar Komisyonu'nca iade edildi. Esenyurt Belediyesi sizin şu an iktidarda olduğunuz belediye, belediye başkanlığı anlamında sizin Büyükşehir'e gönderdiğiniz teklif de ortada. Şimdi bütün bunlar varken lütfen yavaş.